Bugünkü işimiz posta kutusu nasıl değiştirilir? Şu demire posta kutusunu dikeceğim. Arabamda postu görüyorsunuz. Yani şu gördüğünüz saltayı ben size dikeceğim. Yani yes! Bu toprağı bunun içine atacaksın abicim. Yani bunun dibini derin kazman lazım. Şunun böyle dibi bilmem kaç santim içeride olması lazım ki yağmur yağdığı zaman, kar yağdığı zaman postacı yanlışlıkla böyle bir ufaktan çarptığı zaman devrilmesin arkadaşlar. Onun için derin kazmak zorundasın. Vallahi işte görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten hayatım boyunca kazdım abicim. Vallahi billahi ya. Yani bir insan dese bana dese ki oğlum ne iş yapıyorsun? Abicim kazıyorum vallahi. Kaz dedim de sizi gazlarla da tanıştıracağım. Abicim burada bir gaz var vallahi. İnanamazsınız ha. Biraz sonra size bir getireceğim abi. Yüz binlerce gaz var her tarafta abicim. Burada insanlar hayvanları büyütüyor. Onun için hayvanlar buraya geliyor kardeşim. Onu demek istiyorum. Amerika'yı yanlış tanıma. Burası özgürlükler ülkesi, hayvanlar ülkesi, insanların ülkesi. Abi bir de kadınların ülkesi ya. Vallahi nereden bahsediyorsun? Neyse arkadaşlar devam edelim kazmaya. Anca kazıyorum işte abi. Başka türlü olmuyor. Arkadaşlar postayı diktim. Vallahi bakınız ne kadar güzel. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar şöyle bir elinizde böyle bir terazi gibi bir şey olacak. Bir tane de böyle olacak, tamam mı? Şimdi mesela ben bunu teraziye aldım. Buraya fazla dokunmayayım. Böyle teraziye alıyorum abicim. Bir de şuradan alıyorsun şöyle dokunduğun zaman. Mesela biraz daha yukarı kalkması lazım şuradan. Tam line oluyor. Yani demek istediğim terazisiz de olmuyor. Bak kardeşim, bir iş yapıyorsun. Diyorsun ki Edi Usta o yok bu yok. Kardeşim kampanyalar o kadar güzel şeyler yapıyor ki senin işi rahat yapabilmen için. Türkiye'de yeni villalar yapılıyor. Acayip abicim, Türkiye'de inşaat ilerliyor. Bir müteahhite gitsen desen ki ben İdris Usta'dan nasıl posta kutusu yapılır öğrendim desen, ben burada 150 dolar alıyorsam abicim sen orada 100, 150 TL al abicim. Şimdi şuraya baktınız, gördünüz mü? Sulu çimento yapıyorum arkadaşlar. Biraz sulu çimento yaparsınız iyi, biliyor musun? Çünkü dibine taş koyuyorsun abicim. Yani sulu çimento olduğu zaman çukuru dolduruyor. Su doldurur gibi bardağa suyu bardağa koyar gibi koyacaksın. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldim. Yemeğe gitmeden yolun kenarında gaz gördüm abicim. Size göstermek istiyorum. Bak şimdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Gazlar nerede bak. Şimdi ben sana bir zoom yapacağım ama bakayım zoom yapabilecek miyim abi? Zoom yapıyorum.
Benim gibi ustaların yapabilmesi için Home Depot'un yanında oturması lazım vallahi. Yani bana her zaman Home Depot lazım oluyor. Şimdi diyelim ki Edi Usta nereye gidiyoruz? Ben seni şimdi Home Depot'un içine sokacağım. Şimdi gideyim bir numara bakacağım abi, 66. Posta kutusuna her şeyi bitirdikten sonra numaralarını da koyacaksın. Vallahi şimdi Home Depot'un içine giriyoruz abi. Hoş geldiniz Home Depot'ya vallahi. Yani arkadaşlar var ya, burası benim sanki evim. Şimdi eve geldim, köpeklerimi bir dışarı alacağım abicim. Bir şey yapmak istiyorum. Onlarla bir Dunkin' Donut kahvesine gideceğim. Arkadaşlar şimdi bu mail kutusunu görüyorsunuz burada siyah. Şimdi bunun altında bir talta keseceğim. Bunun altında frame yapmam lazım. Görüyor musunuz bunun altını? Çünkü bunun altını eğer böyle bir talta keseceğim şu elimdeki taltadan. Frame yapacağım. Onu getireceğim, bunun üstüne koyacağım. Bunun üstüne koyduğum zaman mailbox'ı, siyah gördüğünüz mailbox'ı buraya taşıyacağım. Buradan onu vidalayacağım. Yani vidaladıktan sonra işim bitmiş oluyor. Bu toprağı içine dolduracağım. Bir de mailbox'a numaralarını yazacağım. Maşallah olmuş ya. Yani bayağı bir sertleşmiş. Buradaki odunları atalım biraz önce şöyle. Bu odunları koydum ki insanlar çarpmasın. Yeni çimento attım biliyor musun? Yoksa insan bir çarptı mı gittin. Şu kısımdan şu kısma ölçeceğim bunu mesela.
Şimdi abicim bu işi ölçüyorsun, çiziyorsun. Bittikten sonra kesme işine geliyor. Abicim keserken dikkat et ha vallahi. Kafa karıda kızda olmasın abicim vallahi. Keskin aletle uğraşırken aklın işinde olsun vallahi. Burada bir hastaneye düştün mü mahvoldun ha. Ben bir kere gittim abicim. Adam bana böyle bir baktı. Kaç para biliyor musun? 1000 dolar. Vallahi yani onun için her zaman çalışırken abicim dikkat edeceksiniz. Dikkat alet abi, şu keskin alet. Buna her zaman abicim bataryasını çıkaracaksın abi, tamam mı? Birisi gelir bir şey arar, şuraya bir basar yanlışlıkla her şeyi keser. Onun için her zaman dikkat edeceksin vallahi. Şimdi kesme sırası. Abi işte gördünüz. Pizza, kek, baklava anlayacağım. Şu kadar parça abicim, görüyor musun? Tak buraya koyacaksın abicim. Üzerine de mailbox'ı koyacaksın. Buradan vidalayacaksın. Hepsi bu kardeşim. Abicim fazla da bağırmayalım ha. Size meslek öğretirken polis gelir bir de onunla uğraşırım. Ama hanım avukat yani korkum da yok da gene dikkat edelim, oldu mu? Bunu çıkartıyorum abicim. Bunu böyle koyarken şurada abi bir boşluk olacak. Biraz abi çekmek zorundasın. Bak şimdi şu dalga var ya, açıldığı zaman eğer oduna değerse abi açılmıyor. Mesela şöyle yapamazsın. Biraz bu tarafa gelecek. Şöyle. Yani birkaç sefer açacaksın kapağını ki anlayabilirsin ki tam oldu mu diyor. Şimdi mesela ölçüsünü aldım böyle. Şu ayar yapmak zorundasın ki böyle bu taraftan fazla çıkmasın, bu taraftan da fazla çıkmasın. Tam böyle baktığın zaman level olsun. Ne yapacaksın? Mesela bakacaksın abi, bu çivinin ağzı, mesela bu çivinin ağzına göre vida bakacaksın biliyor musun? Onun için kardeşim adam diyor ki ben marangozum diyor. Adama iş veriyorum, bana telefon ediyor. Ne diyor biliyor musun? Ya kardeşim bu çivileri niye aldın? Niye almayayım? Bende uç yok. Ya kardeşim sen bana diyorsun ki marangozum. Nereden bileyim sende hangi uç var? Alacaksın kardeşim, tuğusların hepsini koyacaksın. Şimdi ben size bir tane stain vardı. Arkadaşlar bu stain'i göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi böyle yağmur yağdığı zaman, kar yağdığı zaman bu tahtanın üzerine yani su içeri girmiyor. Bu dalgayı, bu postu en az böyle bir 3 sene ile 5 sene arasında koruyor. Diyeceksin ki Edi Usta vurmasan ne olur? Vurmasan da olur. Ama vurursan iyi olur. Onun için sana söylüyorlar ne vurdun, ne yaptın, ne ettin, ne geldi, ne gitti. Onun için her şeyi yaparken düzgün bir şekilde yapman lazım. Hemen eldivenleri takıyorum diyorsun. Diyeceksin ki İdris Usta neden giydin? Çünkü stain koyacağım. Bak arkadaşlar. Şimdi bu brush Bu stain'i böyle brush'lı yaparsam abi iyi olmuyor. En iyisi abi böyle bir bezle yapacaksın abi, anladın mı? Yani bazı işlere fırçayı kullanamazsın, iyi olmaz. Mesela diyeceksin ki Edi Usta nereden biliyorsun? Abi 20 sene oldu, anladın mı? Şu fırça kaç para biliyor musun? 20 dolar. O bez 1 dolar. 1 dolarlık bez 20 dolardan daha iş yapıyor. Vallahi onun için bazı yerlerde bez kullanın stain yaparken. Abi ufak bir çarkala. Nasıl çarkalanıyorsun? Çarkala çarkala. Şimdi mesela diyeceksin ki İdris Usta boyasak ne olur? Abi şimdi mesela boyadığın zaman boya iyi değil. En güzeli stain. Stain yani şöyle baktığın zaman daha güzel gösteriyor, biliyor musun? Yani posta kutusuna koydum, görüyor musunuz? Bak abicim bu uç. Vidayı koymadan önce biraz açacaksın abi. Şimdi adamlar pıt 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 yapıyor abi, çatlatıyor. Abicim vida koymadan önce ilk önce böyle bir yalama, ağzını böyle bir yalama yapar gibi açacaksın. Nasıl vida atılacağını da söyleyeceğim abicim. Bakınız bu vidanın ucu daha değişik. Ne yapıyorum? Ucumu değiştiriyorum. Bakınız tam oluyor mesela. Getiriyorum abicim. Gördün mü abicim? Tak diye giriyor. Abicim benim elimden bir şey kaçmaz ya. Ne yapıyorum abi? Bir tanesi yere düştü. Onu da alıyorum. Abicim nereye düşerse düşsün. Vallahi gene sana geri geliyor. Bak takıyorsun abicim. Şimdi vida girmedi. Çok önemli bu. Şimdi vida böyle sağdan soldan sola gidiyor, sağa gidiyor. Bazı zaman dengeyi sağlayamıyorsun abi. Diyeceksin ki İdris Usta ne yapacaksın? Gene deleceksin abi. Hemen alıyorsun matkabını abicim. Hello, hello, how are you? <laughs> Abi komşular da var. Dikkat edeceksin. Her kere, her gelene hello diyeceksin. Arkadaşlar usta geldi. Bakınız ne aldım? Numara aldım. Posta kutusu bitince ne olacak? Numara takacağım. Vallahi. Neyse şuraya bakın abicim. Şunu yere koyuyoruz. Buradan 6'yı çıkartıyoruz abi.
Abi kahvemi unuttum ya. Ben kahveyi seviyorum abi vallahi. Eğer bizim burada çaycı olsa var ya, hani böyle basıyorsun, çay ısmarlıyorsun ya, vallahi yemin ediyorum. Bütün müşterilerime çay ısmarlarım ha. Zaten ben muhtar yardımcılığı yaptım abi. Çay ısmarlamayı seviyorum ya. Deli misin? Abi bir çay içer misin? Gel otur. Abicim böyle olacaksın. Hayat bu. Şunu size göstermek istedim. Bu ne biliyor musun? Bunu ben hep adalardan alıyorum abi. Acayip bir şey ha. Mesela bunu böyle bir bağırıyorsun abi, denizdeki balıklar çıkıyor oynuyor. İnanamazsın. Ben öttüremiyorum bunu. Ben evin önünde bir öttürdüm abi. Ne kadar sincap varsa evi bastı. Vallahi bak şimdi. Bakıyor musun? Bak iyi bak ha. İlk önce böyle yapacaksın. Ben senin elinde hangi malzemeleri kullanacağını öğreteceğim. Görüyor musun? Balıkları çağırmanın bir rozonu bu. Vallahi. <laughs> Arkadaşlar gene geldim. Abi uçuyorum geliyorum. Bak kahve aldım gene. Kahvesiz yapamıyorum vallahi. Mesela şimdi bunu yaptım, numarayı taktım. Tamamen bir tane mailbox yaptık artık. Yani her şey hazır abi. Açıyorsun, kapatıyorsun. Mesela yerdeki çukuru dolduracağım. Onun için biraz toprak bıraktım buraya. Fazlasını bir tarafa taşıdım ki fazla toprak durmasın burada. Yani demek istediğim, bir şey yaparken abi yaptığın belli olsun. Pisliğini bırakmayacaksın hiçbir zaman. Şimdi çukuru kapatıyoruz. Ben var ya kazmayı seviyorum, ekmeği seviyorum kardeşim vallahi. Zaten topraktan geldik, toprağa gideceğiz abi vallahi. Yani bunun kaçışı yok abicim. Onun için hayatında mutlu olmaya çalışacaksın. Seni üzen kişilerle konuşmayacaksın. Seni adam yerine koymayan insanlarla muhabbet etmeyeceksin abi. Kendi işine bakacaksın. Kendi hayatına bakacaksın. Şimdi diyeceksin ki Edi Usta ne düşünüyorsun şimdi? Kazdığın zaman bir şey ekeceksin buraya. Diyeceksin ki Edi Usta nereden bahsediyorsun? Bak kardeşim. Bak abicim. Bunları görüyor musun abicim? Bunlar abi papatya. Şimdi ben bunları ekeceğim abi. Papatyalar çıktığı zaman arılar da gelecek. Arı gelince ne yapacak? Bal yapacak, bal. Abi ne demek istiyorsun? Abi arıya bal yaptırırsan arı da sana bal yaptırır. Abi gene geldim ha vallahi. Diyeceksin ki Edi Usta bugün ne getirdin gene? Bak gittim ne aldım abicim. Hani arıdan bahsettik ya. Bak abicim. Gördün mü arıları? Arılar bak papatyaya geliyor. Gördün mü? Bak bu da papatya. Neyse arkadaşlar, bunu da buraya koyuyorum böyle. Bakınız.